Gençler başladık. on dakika içinde yetmiş tane otobüs, minibüs, kamyon, otomobil sağ tarafa doğru yetmiş tane Mercedes geçer diyorum ben. Bu üçüncü şeyimiz, iddiamız. İki iddiada da ben kaybettim. Önümüzde iki yüz dört var. Onun sağ tarafında e, zannediyorum Kupe iki. E, şu beyaz Mercedes'in önünden Sprinter üç. üç. Bir tane iki yüz dört kasa geçiyor. dört. dört. Önümüzden geçiyor bir tane iki yüz on üç olması lazım. beş. Sol şeritten gidiyor. altı. Viano yedi. Sol şeritte. yedi. Viano sekiz. G L dokuz. Sprinter on. Takip ediyorsunuz değil mi gençler? on. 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 Şimdi bu videoyu çekerken uzaktan birisi ıslık çalıyor. Şimdi geçen de de aynı. Bana mı çalıyor, kime çalıyor bilmiyorum ben. Şimdi videoyu da bırakamıyorum. Bizi de tanımıyor şimdi. Bak oradan habire ıslık çalıyor. Bana mı çalıyor acaba? Şimdi bırakacağım. Başımız belaya gidecek yani. Geçen de aynısını yaptı çünkü. Bana belki de bana çalmıyordur. Kimsenin günahını da almayalım. on. Viano on bir. on bir. Bu önümüzdeki sol şeritteki Porsche herhalde değil mi? on bir. Otobüs on iki. Bu otobüs de on iki. Viano on üç. Ortadaki şeritte. on üç. Ee, uzun yolda da Travego'nun yerini e, ufak ufak Turismo'ların aldığını gördüm. Geçen bir e, yola gitmiştim. on üç, on dört Sprinter, on beş otobüs. on beş inşallah doğru sayıyorumdur. on beş. on beş soldan Sprinter on altı, onun arkasında otobüs on yedi. Onun arkasında Viano on sekiz.
Sağ şeritten geliyor on dokuz. Beyaz sol şeritte yirmi, otobüs yirmi bir. Ben kazanırsam bir tane uzun videomu izlersiniz gençler. yirmi bir. Siz kazanırsanız artık bir güzellik yaparım ben size. yirmi bir ama ben kazanacağım gibi duruyor bugün. yirmi bir. Belli de olmaz bu iş. Önümüzde Sprinter geliyor bir tane Renault'un Master'ın arkasında yirmi iki. Sol şeritten gidiyor bir tane yirmi üç. yirmi üç kırmızı yirmi dört. yirmi dört. yirmi dört. S-kasa geliyor bir tane arkada yirmi beş. Sol şeritte. Brabus galiba o. yirmi beş. Sol şeritte yirmi altı, onun yanında yirmi yedi, onun arkasında yirmi sekiz, onun arkasında beyaz yirmi dokuz. yirmi dokuz. yirmi dokuz. yirmi dokuz. Önümüzde A kasa galiba otuz. otuz. Sağ şeritte C iki yüz on üç galiba otuz bir. otuz bir. Geliyor bir tane sağ şeritte otuz iki. Red Bull'un sağında otuz iki. Tam kafa kafaya gidiyoruz gençler. otuz iki. Viano otuz üç. otuz üç. Sol şeritten beyaz otuz dört. G L E galiba otuz dört. Burada önümüzde elektrikli geçiyor bir tane otuz beş. Yarıladık gençler. otuz beş. Şimdi telefonu bırak diyor. Islık çalanın diyor ağzını burnunu kır diyor ama işte otuz beş. Bana çalıyorsa tabii. otuz beş. Bir tane yüz yirmi altı, yüz yirmi dört kasa otuz altı solunda Sprinter otuz yedi. otuz yedi. otuz yedi.
otuz yedi, otuz yedi. İki tane Mercedes otobüs geçiyor. otuz dokuz, otuz dokuz. Ambulans kırk, kırk. Gençler siz kazandınız galiba, öyle görünüyor. kırk, kırk bir sağ şeritte. kırk bir. Kamyonun arkasında geliyor kırk iki. Tır kırk üç. kırk üç. Son bir dakika. kırk üç.
Önümüzde yüz yirmi üç station geçiyor. kırk dört. kırk dört. yüz yirmi üç aracımı izlediniz mi? Onu izleyin. Araçlarımda var. Kaçtı ya? kırk dört müydü? kırk üç müydü? kırk dört diyelim. Varsa kaybettik. kırk dört. Otobüs geçiyor. kırk beş. Gençler siz kazandınız. Hadi bakalım. Bu sefer de siz kazandınız. kırk beş.